Annesi Büyü Yaparak Bizi Birbirimize Bağladı. Zeynep'in Hikayesi. O gün telefon çaldı ama numara gizliydi. Bu nedenle kimin aradığını hiçbir zaman öğrenemediler. Arayan kişi Uğur'un genetik ve çok büyük bir hastalığı olduğunu söyledi ve başka hiçbir şey söylemeden telefonu kapattı. Bu hastalığı duyunca Zeynep ve ailesi gerçekten çok üzüldüler. Ama bir yandan da doğruluğuna güvenemediler ve doğal olarak Uğur'un ailesine Uğur'un herhangi bir hastalığı olup olmadığını sordular. Uğur'un annesi ise bunu yalanlamadı ve evet, oğlumuzun bir hastalığı var. Bu hastalık çok az kişide görülen ve babadan oğula geçme riski olan bir rahatsızlık. Aslında size söyleyecektik ama nişan ve düğün sürecinden sonra söyleyelim diye düşünmüştük dediler. Zeynep bu haberi alınca çok üzüldü. Her şeyden önce çok yakında evlenmek üzere olduğu bir adamın hasta olması Zeynep'i üzdü. Ama bununla birlikte adamın hastalığı gizlemesi ve ailesinin de hiçbir şey olmamış gibi açıklama yapması daha çok canını sıktı. Aileler konuştular ve Zeynep'in ailesi bu işe devam edemeyeceklerini, aralarındaki ilişkinin başlamadan bitmesi gerektiğini söylediler. Ama işler o günden sonra değişti. Zeynep Uğur'un annesinin büyü yaptığından şüphelenmeye başladı. Çünkü onlar gittikten 3 gün sonra Zeynep hiçbir sıkıntısı olmadığı halde sürekli mide bulantısı yaşadı. Defalarca doktora gitti ama doktorlar bir türlü teşhis koyamadılar ve psikolojik olduğunu söylediler. Yetmezmiş gibi Zeynep'in kalbi sürekli sıkışmaya başladı. Daha önce hiç yaşamamasına rağmen panik atak semptomları yaşadı. Ayrıca evde yalnız kalmayı asla istemedi. Ne zaman yalnız kalsa ağlıyor, çok korkuyor ve resmen titreyerek anne babasını arıyordu. Bir gün eve temizlikçi kadın geldi. Kadın çok detaylı bir temizlik yapacaktı. Bu nedenle bütün odalara girip çıktı. Eşyaları yerinden kaldırdı. Evde hiç akla gelmeyen yerleri bile silip süpürdü ve o gün gerçekler ortaya döküldü. Devamını isteyen olursa anlatırım. Ayrıca bu tarz videoları seviyorsanız sayfama bakabilirsiniz.